Bilim dünyası her gün yeni ve şaşırtıcı gerçeklerle dolup taşıyor. Örneğin, insanlar ve şempanzeler arasında genetik benzerlik yüzde doksan ikiye altı. Bu, insanlığın evrimsel geçmişini sorgulatıyor. Peki ya uzayda sesin çıkmadığını biliyor muydunuz? Ses dalgaları uzayda boşlukta yayılmaz. Bu, uzayda yalnız olduğumuz hissini daha da güçlendiriyor. Bir başka çarpıcı gerçek ise her yıl dünyaya yaklaşık yüz ton uzay tozu düşmesi. Bu toz, gezegenimizi şekillendiren önemli bir bileşen. Ayrıca denizlerimizdeki balıkların yüzde doksanı henüz keşfedilmedi. Hayvanlar alemi keşfedilmeyi bekleyen birçok sırla dolu. Ve işte en ilginçlerinden biri, insan beyni bir bilgisayardan daha fazla bilgi depolama kapasitesine sahip. Bu, düşüncelerimizin ve hayal gücümüzün sınırsızlığını gösteriyor. Bilim, her açıdan büyüleyici ve merak uyandırıcı. Daha fazlası için gözlerinizi açık tutun, çünkü her gün yeni bir keşif yapılabilir.